Işık da sen gelene kadar yanmayacak herhalde. Hadi hoş geldin. <laughs> Seni çekerim yavrum. Seni niye çekmeyeyim? Hayatımın anlamı. Hoş geldin. Gel bakalım. <laughs> Çayı koydum yavrum. Kahvaltı etmedin değil mi? He? Tamam, kahvaltımızı ederiz. Ben kahvemi bırakıyorum. Çay içerim şimdi seninle, kahvaltımızı ederiz. Kahvem kalsın. Evet. Ekmeğini, yumurtasını almış. Yumurtam eksik dedim. Şimdi mis gibi bir kahvaltı hazırlayalım eşimle birlikte. Şöyle. Ay, yumurtaları da kıracağız. Çayı demleyeyim hemen. Çayımı demledim. Yumurtalarımı da koydum. Şöyle mis gibi bir kahvaltı hazırlayalım eşimle ikimize. Kahvem de soğudu artık. İçilmez. Çay içeceğim şimdi. Biraz daha bekleseymişim eşimle içecekmişim kahve. Aceleci davrandık. Yumurtalarım kaynamaya başladı. Tam 4 dakika, 3 bilemedin 4 dakika tuttum mu eşimin istediği kıvama geliyor. Fazla pişmiş sevmiyor. Çayım da güzel güzel kaynıyor. İlk önce tabii eşimle bir çay keyfi yapacağım. Balkonda muhabbetimizi edeceğiz. Sonra kahvaltımızı hazırlayacağız. Şimdi dakikamızı tutalım. Eşime özel şöyle bol sucuklu bir tost yapıyorum. Tosttan haberi yok. Ona sürpriz, çayım demlendi. Kahvaltılıklarım hazırlanıyor. Şöyle domatesimi doğradım, peynirimi, yumurtamı kaynattım. Balkonda eşimle güzel güzel şöyle baş başa bir kahvaltı edelim. Bu akşam kahvaltısı oluyor artık. Sabah değil yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Akşam kahvaltısı diyelim. Ben de çünkü sabah erken <laughs> kahvaltı pek olmaz. Eşim de hastaneden geldiği için hemen dedim şöyle bir hazırlayalım. Zaten çay içecektim. Kahvaltıda. Daha sonra yine hazırlarız bir şeyler.
Kahve içerken sayıklıyordum ya, ne yapacağım ne yapacağım yemek. İşte ansızın değişiyor planlarda her şey. Gece yatarken ya bir tarhana yaparım. Artık bu saatten sonra yedik mi? Daha o zaman yedik. Sucuklar pişsin, kaşarını da koyalım. Oh, sucuklarımız da sarıyor şimdi. Tabii ki kaşarını koyalım. Bu eşime. O sucuklu kaşarlı sever. Ben sade kaşarlı yapacağım kendime. Tabaklarım da hazır. Tostum da hazır. Tabii incir reçelimden de çıkaracağım eşime. Eşime özel kahvaltı. Bir gece de ayrılsak bak <laughs> özlem oluyor yani. Allah'ım Allah'ım ayırmasın kimseleri. Tabaklarım hazır. İncir reçelimden de çıkardım. Şimdi eşimin tostunu tabağına koyalım. Olmuştur bence. Harika da oldu. Kaşarı da eridi. Çıtır çıtır. Bıçağı nereye koydum ben? Bak. Evet, şöyle. Kendi tostumu da yapıyorum. Ben kaşarlı sade. Sucuklu seviyorum. Kendi tostumu da hazırlıyorum. Tamam. Şimdi bunları götürelim bakalım masamıza. Çayımızı da koyalım. Mis gibi şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Kahvaltım hazır. Şöyle eşime özel misler bunlar. Tostlarımızı yaptık.
Hadi buyur.
<laughs> Eşim çekilmek istemese de şöyle 1-2 dakika çekeceğim. Mis gibi domatesimi doğradım.
Yazın son kahvaltısı diyelim. Doğru dürüst gerçi masada burada kahvaltımızı da yapamadık.
Burası esiyor.
Çünkü köyde git gel yaptık. Ne zaman niyetlensek bir aksilik çıktı. Göze geldik. Korkuyorum yine bir şey olacak diye ama yine de paylaşıyorum. Eşime özel mis gibi bir kahvaltı hazırladım. Tostlarımızı da yaptım. Çayımızı da demledik.
Hadi buyurun.
Artık yazın son günleri şu manzara eşliğinde. Belki güzel günler olur gene, belli olmaz. Kış artık gelmiyor çünkü çabuk. Bize afiyet olsun eşimle birlikte. Yaptığım incir reçelinden de çıkardım. Eşim çok sever. Bize afiyet olsun. Yaparsanız size de afiyet olsun diyelim.